Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada, ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Afet Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey.
Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Afet Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas?
Je
Voulez-vous que je lui présente?
vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk.
Birkaç sahada, ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Hafid Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas?
Parfait.
Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada, ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Hafid Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir.
Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey. Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7 bine kadar koyun yetiştirdik.
Hafid Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc?
Je vous en prie.
Türkçe.
Je vous en prie, Excellence.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.
Excellence, est-ce que vous êtes content de ce que vous voyez ici, dans cette année-ci?
Monsieur le Président, je remarque un grand progrès depuis que j'ai vu la ferme il y a 3 années.
Il n'y a que 5 années que nous avons commencé à travailler ici. Avant, il était un terrain tout à fait marécageux. C'est surtout Tahsin Bey qui travaille ici, qui surveille, n'est-ce pas? Voulez-vous que je lui présente?
Je vous en prie, Excellence.
Tahsin Bey.
Anlatır mısınız nasıl başladığınızı ilk sene burada?
Paşam, ilk sene başladığımız zaman bütün bu görülen ağaçlı yerler bir tek ağaç bile yoktu. Çöl halindeydi. Karşıki derelerin içerisinde bir çadırla işe başladık. Amerika traktörlerinden Fordson aldık ve bu suretle mebde olarak işe başlamış olduk. Birkaç sahada ziraatı mütevessi bir sahada yapmak için makinalı ziraata ehemmiyet verdik. Hayvanata fazla miktarda ehemmiyet verdik. Ve 5 sene zarfında 1 milyona yakın ağaç diktik, meyve bahçeleri yaptık, bağ yaptık ve 7.000'e kadar koyun yetiştirdik.
Afet Hanım, will you tell us what you think of the American woman?
Excellence, voulez-vous permettre que ma fille vous réponde en turc? Türkçe.
Amerika kadınlığını takdir ederim. Çünkü siyasi haklarını tamamen kazanmışlardır. Türk kadınları da şimdiye kadar aldıkları haklarıyla iktifa etmeyeceklerdir. Pek yakında mebus intihap etmek ve intihap olunmak hakkını kazanacaklarına ümidim vardır ve eminim.